Okey.
S, S, S. Hallettim. Kerem de hallettim. S, S. Ses. Bak.
Dalga geçiyorum abicim.
Allah da seni güldürsün.
Hayatının hatasını yaptı. Hayatın hatasını yapar bu arada.
Ses 1 2 ses. Ses deneme. Kayıt.
Azra sen de konuş.
İmun Press.
Human.
İmun DDG burada. Ay DG burada.
İyi mi diyor?
Tekrar bir seslenme alalım.
Ses deneme 1 2.
Ses 1 2 1 2.
İYUM'un en iyi konferans. Ses.
Evet.
İmun DG'si burada zaten kanka.
Ben bir şey demiyorum.
Ben geldim. Bırakın da eğlenceli olsun.
Bir kayıt.
Kartallar yüksekten uçar mı?
Başlayabiliriz.
Kartal gibi gözleriyle krizi en ince detayına...
Tamam bak iyi gidiyor iyi.
Kriz komitelerini tek tek biraz bahsedebilir misin demiş bir seyircimiz.
Kriz komitelerinden teker teker bahsedemem. <laughs> Kesin.
Soruları önceden bak, biraz düşün sonra
Bir bakayım. Tamam. <laughs>
Yeni
47 falan.
Yok, kilosu 30 lira, bu kadar alınmış.
Çok bağırdı ama komitede ya. Videoda var diye ses çıkıyor.
Kim o?
iPad Kid'ler.
Dağın.
Daha öyle yani.
Bu fotoğrafla ilgili yorum.
Silahla bas.
Bu fotoğraf çok nadide bir fotoğraf, çok nadide bir eser. Tam bir Rönesans tablosu.
Yine kafama koyarız.
Aynen kafanın şöyle şuraya koyduk.
Orijinalini atarım ben size.
Orijinalini buraya koyduk. İyi de çok canımız sıkıldı yani, yapacak hiçbir iş yok. Lunch'ta oturmuşuz, ne yapalım ne yapalım, hadi açtık bir Subway Surfers videosu. Ki YEM'un 2023'e gelenler Subway Surfers olayını iyi biliyorlardır. Buradan daha fazla şey yapmayayım, söylemeyeyim. Gelenler biliyor. Açtık böyle, hepimiz iPad Kid gibi. Yemek yerken kimse birbiriyle konuşmuyor asla.
ADHD'li olmak.
2015'li çocuklar gibi. Oturduk yemek yedik.
Pilav nerede?
Süpermen araba ne oldu? Her şeyde anlaştık. Parayı yarın alıyorum. Araba nerede? Müşteride. Para nerede? Yarın verecekler. Araba nerede? Müşteride.
Kayıtta mıyız?
Evet. Otobüste pilav unutulmuş.
Pilav nerede? Açız burada, aç.
Ne demek unuttum?
Oğlum o kadar şeyi nasıl unutabilirsin? Çıldıracağım. Tencere falan mı unuttun otobüs?
Kaç tane pilav getiriyor?
Nasıl bir pilavdı o? Nasıl unuttun?
Kazan herhalde dalacaktık kaşıkla.
Çantada falan bekliyorum ben.
Ve tencerenin otobüsüne.
Aa.
Gel gel selam ver. Kamera açık.
Tavuk pilavcımız.
Tavuk pilav yok. Çıkışta tavuk pilavcıya gidiyoruz o zaman.
Bu ne lan, bu polarize değil. Tüm gözüm.
Tamam, çıkışta hepinize tavuk pilav ısmarlarım ama.
Şey numaralı. Renk körüyüm ben ama filtresi falan var.
Tamam.
Tavuk pilav sözü aldık.
Gerçekten mi?
Evet.
Şey bu ne? <laughs> Bacağımı vurdu.
<laughs> Çarp.
Bacak büyük, büyük mü küçük mü?
Çok eğlenceli geçiyor.
Efe Yılmaz mı?
Girecek ya.
Oh.
Blacklistledim o adamı bu arada.
Ne haber?
İyi.
Ne haber? Ne haber müdür?
Ne haber?
Tavuk pilav gidince kızlar.
Ne haber müdür?
Oğlum kap da gitti.
Pilavı otobüste unutunca kızlar.
Şoför yiyor akşam.
Afiyet olsun yer artık.
Bulan ne yapacak acaba?
İyi.
Oo, pilav var.
Ayağım.
Oo.
Kısa günün kârı.
Pilav mı?
Otobüste oturuyorsun böyle.
İnşallah bir sporcu bulur ya.
Yani nasıl unuttun otobüsü? Çok sakin bir kişilik ve insan muhabbet ederken ekstra bir moda giriyor. Bu vibe'ı nasıl yakalıyor? Çok karizma, karizma.
Karışma.
Karizma.
Quaresma.
Quaresma.
Karizma.
<laughs>
Roblox'ta bir oyunu var.
Messi.